Bağlanmayacaksın bir şeye, öyle körü körüne. O olmadan yaşayamam demeyeceksin, demeyeceksin işte, yaşarsın çünkü. Öyle beylik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. Mesela o daha az severse üzülürsün. Ve zaten genellikle o daha az sever seni, senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın hem. Hatta elin ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilirmişsin gibi davranacaksın. Şair ne güzel ifade etmiş değil mi? Gerçekten müthişti. Mutluluk ve ruhsal özgürlüğü istiyor musunuz? Kontrolünüz dışındaki şeyler için endişelenmeyin. Her şeyi gerçekte oldukları gibi görün. Olaylar sizi incitemez. Fakat olaylara bakışınız sizi incitebilir. Kendi erdeminizi yaratın. Kendi önemli görevinize odaklanın. Değiştiremeyeceğiniz olayları tıpkı ortaya çıktıkları gibi sessizce kabullenin. Sizi ilgilendirmeyen şeylere dikkatinizi yönlendirmeyin. Diğer insanların sizinle ilgili düşünceleriyle ilgilenmeyin. İhtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi gerçeklikle uyumlu hale getirin. Yaşama bir ziyafet gibi yaklaşın. Ancak sadece arzu ettiklerinizden yettiği kadar yiyin. Öteki insanların olumsuz görüşlerini önemsemekten kaçının. Neyi düşünürseniz o olursunuz. Öteki insanların ne düşündüklerine ve ne yaptıklarına bakmadan ruhsal olarak en üstün olanla bağ kurun. Başkalarını memnun etmeye çalışmak sizin için tehlikeli bir tuzaktır. Son olarak ve en önemlisi mutluluğu yalnızca içinizde arayın. Bu ilk uzun sayılabilecek videomdu. Kendi olgunlaşma yolculuğumun müfredatını kanalımda kısa videolarla paylaşıyorum. Gelin hep birlikte bir güven çemberi oluşturalım. Yorumlara duygu ve düşüncelerinizi yazın, birlikte karşılıklı bir etkileşim başlatalım. Faydalanmanız dileğimle sağlıcakla kalın.